Ya baba vallahi bitti bu iş. Ben yarın o okula gitmiyorum. Ne öyle integral, türev. Bana ne ya? Ben sanayiye gireceğim. Erkenden hayata atılacağım. Kaporta, egzoz, yağ, pas. Hayat orada be. Oğlum saçmalama, okulun neyi var? Bak mis gibi eğitimini al. Beyaz yakanı tak. Klimanın altında çalış. Sanayi dediğin yer zordur. Perişan olursun. Ne perişanı baba ya? Bak arkadaşlar gidiyor. Akşam cebinde parayla dönüyorlar. Ben burada senden hala harçlık bekliyorum. Oo Nur abi merhabalar, saygılar. Mahallenin gülü, gönüllerin büyük elçisi. Nasılsın abi? Teşekkür ederim, iyiyim Hüseyin, sen nasılsın? Ben de iyiyim abi, teşekkürler. Hayırdır abi böyle hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz ya? Ya kerata tutturdu ben okulu bırakıp sanayide çalışacağım diye. İki saattir onu ikna etmeye çalışıyorum. Ne diyorsun abi? Aslanım Hasan be. İşte vizyon, işte feraset, işte ben hayatın sillesini erkenden yemek istiyorum diyen o vakur duruş. Aferin Hasan. Ya Hüseyin ne diyorsun ya? Saçma saçma konuşma, şu çocuğu gaza getirme böyle konuşmalarla bir de. Abi ne gazı ya? Para sanayide abi. Gideceksin o ustanın yanına, o azarı işiteceksin. O yağ ciğerlerine işleyecek ki paranın kokusunu kilometre öteden alasın. Gerçek hayat orada. Asıl mektep sanayi. Nur içinde yatsın. Babam beni okul çıkışı sanayiye verdi. Elin ekmek görsün de eve ekmek getirme derdi. Ne büyük adamdı. Ulan sen kendin sanayide çalışmışsın, bir şey olamamışsın. Hani sanayiye giren köşeyi dönerdi. Sen köşeyi dönememişsin, direkt duvara çarpmışsın. Abi öyle deme ya. Sanayi benim için bir darphane değil, bir karakter dökümhanesiydi. Ben bugün şu anki mesleğimi bu kadar başarıyla icra edebiliyorsam o sanayideki usta tokadının yarattığı basınç sayesindedir. Sanayi beni öyle bir pişirdi, öyle bir çelikledi ki şu anki profesyonel sabrımı o günlerde on numara anahtar ararken yediğim fırçalara borçluyum. Babam nur içinde yatsın, beni o dükkana bırakırken evladım okulda sana kağıt kalem verirler ama sanayide hayatın gerçeğini on yedi on sekiz anahtarla verirler derdi. Lan ne mesleği? Ben seni senelerdir tanırım. Senelerdir işsizsin. Boş gezenim, boş kalfasıyım diye geziyorsun ortalıkta. Abi işte sanayinin bana kattığı o stratejik derinlik tam olarak bu. Ben işsiz değilim abi. Ben hayatı dışarıdan gözlemleyen tam zamanlı bir yaşam gurmesiyim. Sanayide usta parça gelecek evladım, kıpırdama dediğinde ben o parça gelene kadar dükkanın önünde taburede üç gün heykel gibi oturmayı öğrendim. O parça gelene kadar geçen sürede sabrı, tevekkülü ve hiçbir şey yapmadan hayatın akışını süzmeyi bir meslek haline getirdim. Boş gezenin boş kalfası değil, aksiyon almamayı bir eylem olarak benimseyen vizyoner diyeceksin ona. Baba bak görüyorsun işte, sanayi insana okuldan daha çok şey katıyor. Katmaz olur mu cancım? Katıyor tabii ki. Benim bir ustam vardı, Pala Vedat. Vedat Usta öyle bir vizyoner adamdı ki bana işi öğretmek için elinden geleni yapardı. Mesela ne yapardı abi? Ne yaptırırdı? Mesela kışın eksi on derecede dükkanın kepengini bana çıplak elle açtırırdı. Niye?
Ellerin soğuğa alışsın ki ileride kutuplarda araba tamir edersem yabancılık çekmeyeyim diye. Adam küresel düşünüyor abi. Ellerim kepenge yapışırdı. Sıcak suyla ayırırlardı ama o acı, o acı bana direnç verdi. Lan Hüseyin, adam seni kullanmış oğlum, dondurmuş resmen. Olur mu abi ya, o eğitim eğitim. Bir gün arabanın altına girdim. Usta yukarıdan on dokuz yirmi anahtarı bir fırlattı. Tam kafamın ortasına. Tım diye ses çıktı dükkanda. Usta dedi ki oğlum Hüseyin, hayat sana hep yukarıdan bir şeyler fırlatacak. Başını eğmeyi öğreneceksin. Bak o günden beri kimseden bir şey istemem. Hep boynum büküktür. Muazzam bir terbiye. Hüseyin, ben de Hasan'ın sanayiye gitmesini istemiyorum ama senin bu anlattıkların da çok fazla olmaya başladı. Çocukta travma gelişecek. Ben düzgün bir dille uygun bir şekilde neden sanayiye gitmemesi gerektiğini anlatırım ona. Abicim ben kötü bir niyetle anlatmıyorum ki. Ayrıca gitsin sanayiye, o sanayinin yemeklerinden bir yesin, travma mravma hiçbir şey kalmaz. Çok mu güzel yoksa yemekler abi? Güzel mi? Güzel ne kelime. Harika harika. Bir tane çırak arkadaşım vardı. Zehir Erkan diye. Niye zehir? Çünkü Erkan menemen yaparken tuzu unuturdu ama içine yanlışlıkla balata spreyi mi damlamış, üstüne mazot mu sıçramış, hiç bakmazdı. Menemen değil, bildiğin kimyasal atık ama o kadar lezzetliydi yani. Lan nasıl yiyordunuz onu? Ustanız bir şey demiyor muydu? Demez olur mu abi? Tabii ki de diyordu. Vedat ustam o gün dükkanın ortasına kurulmuş. Önünde çift porsiyon acılı Adana kebap, yanında buz gibi yayık ayranı. Kebabın yağı sakallarından süzülüyor. Dükkanı mis gibi koku sarmış. Biz de orada Zehir Erkan'ın yaptığı rengi metalik griye dönmüş, üzerinde mazot tabakası fokurdayan o kimyasal kazana bakıyoruz. Ustam kebaptan dev bir ısırık alıp gözleri dolarak o menemene baktı ve bize döndü. Bakın evlatlarım dedi. Gönül isterdi ki şu şifa kaynağı balata spreyli menemenin içine ekmeğimi banayım. Midemi o kutsal sanayi yağıyla cilalayayım. Ama miktar kısıtlı. Eğer ben de bu kazana kaşık sallarsam size bir şey kalmaz. Gelişiminiz yarım kalır. Ben mecburen kendimi feda ederek şu kupkuru kebabı yiyeceğim ki asıl o vitamin deposu olan mazotlu menemen tamamen size yetsin. Ben artık unumu eledim. Midem mermer oldu. Bana bir şey olmaz. Ama siz bu sanayinin geleceğisiniz dedi. Adamdaki fedakarlığa bak abi. Sırf biz o kimyasal şifadan mahrum kalmayalım diye ağlaya ağlaya o koca dürümü bitirdi. Bizi öyle bir kimyasal savaşçı olarak yetiştirmek için kendi zevkinden vazgeçiyordu adam. Nur içinde yatsın. Lan adam resmen sizi kandırıp kebaba çökmüş. Sen hala ağlaya ağlaya yedi diyorsun. Adam kebabı yemiş. Siz de o menemen denen kimyasalı yemişsiniz. Nur abi, senin bu sığ dünyan benim ustamın o engin vizyonunu anlamaya yetmez. Benim ustam adam gibi adamdı. Bizim karakterimiz çelikleşsin diye kendi uykusundan, huzurundan feragat ederdi. Bak bir gün dükkanda gece mesaisindeyiz. Koca kamyonun el freni tutmuyor. Ustam geldi. Hüseyin evladım dedi. Şu arka tekerin arkasına yat. Sırtını lastiğe yasla. Neden biliyor musun? Eğer kamyon kaymaya kalkarsa senin o gençlik enerjinle, o sarsılmaz iradenle karşılaşsın. Metalin soğukluğuyla değil, insanın sıcaklığıyla dursun ki hayatın manasını anlasın dedi. Sabaha kadar o karda, kışta kamyonun altında lastiğe sarılıp yattım.
Sabaha karşı zatürreden ciğerlerim bayram yerine döndü ama ustam sabah gelip beni o halde görünce bak gördün mü, kamyonun kılına zarar gelmedi. Çünkü senin o vakur duruşundan korktu aslanım dedi. Adam bana fizik kurallarını değil ruhsal fren sistemini öğretti abi. Nur içinde yatsın ya. Çok iyi adamdı ya. Adam gibi adamdı. Baba bu sanayi hiç benim düşündüğüm gibi bir yer değilmiş. Ben okuldan kaçalım, hayatı yaşayalım diyordum ama resmen yağmurdan kaçarken doluya tutulacağım. Dolu dedin de Hasancım, yine sanayi günlerim aklıma geldi. Bir gün yine sanayideyiz. Gök delindi ama öyle böyle değil. Dışarıda ceviz büyüklüğünde dolu yağıyor. Sanırsın yukarısı dükkanı taşlıyor. İçerisi ağzına kadar araba dolu. Yer yok. Dışarıda bir tane zengin müşterinin gıcır gıcır Mercedes'i var. Ee ne oldu? Kapalı bir yere mi aldınız arabayı? Ne kapalısı abi? Dedim ya dükkanın içi tıka basa araba dolu. Vedat ustam dükkanın kapısında belirdi. Elinde bir bardak sıcak çay. Bana baktı. Hüseyin evladım dedi. Bu araba bize emanet. Kul hakkı. Şimdi sen bu arabanın tavanına boylu boyunca bir uzan bakayım. Senin o genç zinde vücudun bu buz parçalarını göğüsler. Arabanın kaportası zarar görmez. Müşterinin kalbi kırılmaz dedi. Ne yani, araba çizilmesin diye seni kalkan mı yaptı? Hem de nasıl? Çıktım arabanın tavanına. Yıldız gibi uzandım. Tepemden aşağı dolu yağıyor. Her vuruşta kafamda bir tane aydınlanma yaşanıyor. Ben tavanın üstünde bir sağdan bir soldan çırpınıyorum. Gelen doluları havada rövaşatayla karşılıyorum ki kaportaya değmesin. Ustam içeriden bağırıyor. Aferin evladım. İşte refleks eğitimi. İşte emanete sahip çıkma bilinci. O dolular senin vücudunda erisin ki karakterin su gibi berrak olsun dedi. Yarım saatin sonunda araba pırıl pırıl. Benim her yerim mosmor. Ama ustam yanıma geldi. Hüseyin bak, bu morluklar aslında senin rütbendir aslanım dedi. Lan Hüseyin, adam seni insan brandası olarak kullanmış oğlum. Resmen seni taşlatmış adam. Sen hala rütbe diyorsun. Oğlum seni adam kullanmış lan, kullanmış, çalıştırmamış, bildiğin köle gibi kullanmış. Niye kabul etmiyorsun? Ya abi bırak Allah'ını seversen ya. Benim ustam adam gibi adamdır. Adam adam adam. Adam ustam benim, beni kullanmaz ustam. Ustam kimseye kullanmaz. Melek gibidir benim ustam ya. Melek melek. Baba ben okuyacağım ya. Vallahi okuyacağım. Beyaz yakalı olacağım ben baba. Boynuma o kravatı takıp plaza diliyle konuşup toplantıyı set edelim falan diyeceğim. Klima altında terlemeden yüzüme mazot değil de pahalı parfümler sürerek çalışmak istiyorum. Ergonomik koltuğuma oturup bel fıtığı oldum diye şikayet etmek istiyorum. Hadi gidelim baba. Daha matematik sınavım var, çalışmam lazım. Ya nereye gidiyorsunuz? Size daha giyotinli makasla tırnak bakımı ve hidrolik pres makinesinde el presleme dersini anlatacaktım. Ne? El preslemesi mi? Baba elini presin altına koyan adamın karakteri mi kalır? Parmağı mı kalır? Gözünü seveyim bırak. Ben okulda kalem tutmak istiyorum. Preslenmek istemiyorum. Hadi gidelim baba hadi.